Perilerim hepinize selam. Ben Adora Yağmur ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yayın evlerinin iki bin yirmi dört planlarını incelediğimiz videonun sanırım dördüncüsündeyiz. Dört, aynen dört oluyor. Ve bu, bu serimizin son videosu olacak. Bu seride de bir, iki, üç, dört tane yayın evinden bahsedip bu seriyi kapatacağım. Şimdi dört tane yayın evinden bahsedeceğim için bu videoyu birazcık hızlı geçeceğim izninizle. Nemesis'le başlıyoruz, tamam mı? İlk olarak Nemesis'ten çıkacak olan kitaplar. Birincisi The Family Game, Catherine Steadman'dan iki bin yirmi iki en iyi gizem gerilim dalında aday olmuş ancak kazanamamış. üç nokta seksen altı puanı var ve bir seri değil. Okur muyum? Okurum. Ben gerilim okumayı bayağı seviyorum, biliyorsunuzdur. Psikolojik gerilim bayılırım. Gerçekten bayılırım. O yüzden okunur bu. Bunu okurum. Geçiyorum. Bir sonraki kitabımız Daniel Trossoni'den The Puzzle Master diye bir tane kitap. Bu da gizem gerilim alanında ama hem okunması az hem de puanı düşük. beş bin okunması var ve üç bin otuz beş, üç bin otuz beş ne ya? üç nokta otuz beşte puanı var. O yüzden böyle çok beklentimin yükseldiğini söyleyemeyeceğim. Aşırı derecede ilgimi çekmedi. Bu yüzden bunu direkt geçiyorum. Şimdi Sophie Lark'tan bir tane kitabımız var. Önce Sophie Lark'ın bana neden tanıdık geldiğini çözmeye çalışacağım. Nereden tanıyorum ben bunu? Bu kitabını okumadım. Bu kitabı da okumadım. Bu kitabı da okumadım. Ama yazarın ismi bir şekilde tanıdık geliyor bana. Neyse. Bir yerden çıkarırım. Sophie Lark'tan Anastasia isimli bir tane kitabımız var. Şimdi Anastasia bir tarihi kurgu. Fantastik romantik olarak geçiyor ama romantizmi çok fazla önde tutmuyor sanırım. İçerisinde Enemies to Lovers var ve yetişkin içeriği de mevcutmuş. Bu yüzden on sekiz yaş ve üstü olarak basıldı. Bu arada bunun kapağını gerçekten çok beğendim. Bunu bayağı sevdim. Bir sonraki kitabımız Heather Falkett'ten iki bin yirmi üç en iyi fantastik kitabına aday gösterilmiş olan Emily Wilde'nin Periler Ansiklopedisi. Kendim çevirdim bunu. Ne diye çevirirler emin değilim ama ansiklopedinin İngilizcesini söylemeye çalışmayacağım. İki kitaplık bir seri sanırım. İki kitaplık bir serinin ilk kitabı ve birinci kitabın puanı dört nokta sıfır sekiz. Gayet iyi bir puanı var bence. Bu direkt benden okey aldı şu anda. Bunu çok merak ediyorum. Fantastik. dörtten yüksek puanı var. Ee, perilerimiz olması çok önemli değil. Bu tarz kitaplarda periler çok fazla dikkatimi çekmiyor çünkü. Tarihi kurgu, fantastik, romantizm biraz daha az olsa iyi olurdu. Umarım çok aşırı derecede ön planda değildir. Ama bunu merak ettiklerime ekliyorum. Bunu kesin okurum. Bir sonraki kitabımız My Roommate is a Vampire. Bu da fantastik, romantik, vampir temalı bir kitap. otuz sekiz bin oylamanın içerisinden üç nokta elli puanla ayrılmış. Bence okunur. Birazcık çerezlik bir kitaba benziyor çünkü. Ama çok fazla bir beklentiyle başlanırsa muhtemelen hayal kırıklığına uğratır. Bu arada yazarın ilk kitabı bu. Bir şans verilebilir diye düşünüyorum. Sonra arkadaşlar ben bu kitabı çok merak ediyorum. A Dark and Drowning Tide diye bir tane kitabımız var. Alison Schaff'tan dört nokta on dört puanı var. Ve kapağı o kadar güzel ki. Yani şu ana kadar gördüğüm gerçekten en güzel kapaklardan bir tanesi. Fantastik romantik, L G B T, gotik temalı bir kitap ve bilgim bu kadar. Ama yani kapağı, sadece kapağa bakıyorum. Böyle kapağı İnşallah ciltli çıkar bu ya. Umarım umarım. Lütfen bunu ciltli çıkarın. Yetkililere sesleniyorum. Nemesis yetkilileri, bunu ciltli çıkarır mısınız? Devam ettik. Yine Nemesis'ten Fortuna Sworn diye bir tane serimizin ilk kitabıyla beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Toplamda altı kitaptan oluşan bir seri. Kapakları güzel. Ben kapaklarını beğendim. Puanı çok yüksek değil. üç nokta altmış. Fantastik romantizm tarzında. Yine umuyorum ki romantik çok önde değildir. Bu arada altında bir tetikleyici unsur uyarısı var ve artı on sekiz bir kitapmış. Artı on sekiz bir seri dolayısıyla. Okunur, okuyabiliriz ama beklentim yüksek değil. Sonrasında Frost and Nectar serisine başlıyoruz. Birinci kitabın ismi Frost. C N Crawford'dan. Toplamda iki kitaplık bir seri olacak. Uzun bir uzun bir seri değil. Kapağı benim hoşuma gitti. Kapağını bayağı beğendim. Bu da fantastik romantizm tarzında ama bu artı on sekiz mi değil mi bilmiyorum. Puanı da dört nokta sıfır iki. Yine bence çok yüksek bir beklentiyle başlanmazsa sevilebilecek türden bir kitap bu. Sonrasında Balkabra'dan Collide iki kitaplık bir serinin birinci kitabı, üç nokta seksen sekiz puanı var. Çok yüksek değil ama zaten spor romantizmi olarak geçiyor. Klasik hokey oynayan çocuk. Kız da muhtemelen kitaplar falan tutuyor. Tahminimce ana erkek karaktere derslerinde falan yardımcı olması gerekecek. Kesin öyledir. Yani şu an o kadar emin oldum ki bundan. Okur muyuz? Okuruz çünkü ben bu tarz kitapları gerçekten çok seviyorum. Gayet okunabilir bence. Muhtemelen de artı on sekiz bir kitap olur. Kapağı çok tatlı bu arada. Ben bunun kapağını çok sevdim. Ve Elle Kennedy ile devam ediyoruz. Elle Kennedy bu tarz kitaplar arasında benim en sevdiğim yazarlardan bir tanesi, biliyorsunuzdur. Kampüs Günlükleri diye bir tane serisi var Elle Kennedy'nin. Şu anda iki kitap olarak gözüküyor ve birinci kitabın ismi The Graham Effect. Sanırım bir spin-off tarzında olacak. dört nokta yirmi yedi puanı var. Gayet iyi bir puanı var. Ve çok merak ediyorum. Yine spor romantizmi, hokey falan. O modda ilerleyen bir kitap. Şimdi yine Sophie Lark'a geri döndük. Anastasia'nın yazarı olan Sophie Lark'tan Brutal Birthright serisinin birinci kitabı olan Brutal Prince geliyor. üç nokta seksen bir puanı var ama yüz yirmi altı binde oy içerisinde üç nokta seksen bir almış. Toplamda kaç kitap olacak hemen bakacağım. Toplamda altı kitap olacakmış. Dark Romance diyor. Oha, ben bunu Dark Romance değil normal fantastik zannettim kız. Mafya serisiymiş bu. Amanın. Sadece yetişkin okurlar için olan bayağı bildiğiniz smut ve bir mafya dark romantizm mi? Yani şu an o kadar hayal kırıklığına uğradım ki. Ben bunu fantastik zannetmiştim. Kapağından öyle bir enerji almıştım. Öf. Neyse, Dark Romance de okuruz, <laughs> sıkıntı değil. Sonra bir tane daha Dark Romance'imiz var. Born in Blood Mafia Chronicles'ın birinci kitabı olan Bound by Honor geliyor. Cora Riley'den üç nokta seksen bir puanı var. Ee, kapak konusunda pek emin olamadım açıkçası. Kapağı bence birazcık şey, Dark Romance'den ziyade hafif gerilim, hafif korku enerjisi veren bir kapak bence. Yani ben bunun Dark Romance enerjisini almadım açıkçası. Bu kaç kitap olacakmış hemen bakalım. Oo, bayağı gidiyor bu. yedi kitap. yedi kitap olacakmış bu da. Kapakları kötü değil bence ama çok güzel de değil. Orta. Orta derecede. Devam ettik. iki bin yirmi üç en iyi romantik kitaba aday olmuş Meet Me at the Lake.
Carley Fortune'dan üç nokta yetmiş birde puanı var. Carley Fortune'u tanıyor muyuz? Aa, bu Her Yazın Ardından yazarı. Her Yazın Ardından'ı ben çok sevmiştim. O yüzden kesinlikle Meet Me at the Lake'i de okurum ben. Çünkü Every Summer After bayağı güzeldi. Okey, bu direkt benden onay aldı. Bunu kesin okurum. Sonrasında Bromance Book Club diye bir serinin ilk üç kitabını okuyor olacağız. Birinci kitap The Bromance Book Club. İkincisi, ikincisinin ismi ne? Ya pardon, bunlar çıkmış zaten. İlk iki kitap çıkmış. Biz üç, dört, beşi iki bin yirmi dörtte okuyacağız. Pardon, ben bilmiyordum çıktığını. Sorry. Merak ettim ama şu anda. Son kitabının dört nokta sıfır altı puanı var. Üçüncü kitabının üç nokta seksen sekiz, birinci kitap da üç nokta seksen dokuz. İyi bence ya. Ben bu seriyi okurum. İlgimi çekti şu anda. Çevrildiğini bilmiyordum. Seri iki bin yirmi dörtte tamamlansın. Şöyle beş tane kitabı çerezlik olarak okuruz bence ya. Güzel fikir. Son olarak da iki tane tarihi kurgumuz var. Tarihi romantizm. Bir tanesi Sarah MacLean'den Heartbreaker. Diğeri de Monica McCarthy'den The Rock diye bir tane kitap. Monica McCarthy bayağı bilinen bir yazar bu arada. Ve bu seri toplamda on iki kitapmış. on iki kitabın kaçıncı kitabı The Rock? Hemen bakalım. Bu on birinci kitabı. Okey. Öncekiler çıkmış o zaman. Yine benim haberim yok. Çok fazla ilgimi çekmediği için hiç bakmamıştım. Ve bu şekilde Nemesis'i bitirmiş bulunuyoruz. Şimdi geçelim Beta'ya. Beta B U. Öncelikle Beta'dan Stacia Stark'tan A Court is Cruel and Love, Lovely. Kingdom of Lies serisinin birinci kitabı geliyor. iki bin yirmi üçün en iyi fantastik romantizmine aday gösterilmiş, dört nokta yirmide puanı var ama az oylaması var. Toplamda kaç kitap olacak peki bu? Toplamda dört kitap olacakmış. Ben kapaklarını sevdim. Kapakları güzelse ciltli basılmasını isterim açıkçası. Sonrasında Lauren Roberts'tan The Powerless üçlemesinin birinci kitabı Powerless geliyor. Bu da iki bin yirmi üçte en iyi genç yetişkin fantastiğe aday olmuş ve bu kızın, bu kitabın yazarını ben uzun süredir TikTok'tan takip ediyorum. Böyle iki üç senedir bu kitap üzerine çalışıyor. Bunu bastırmaya çalışıyor. Sürekli güncellemelerini falan yapıyordu. Bu yüzden nasıl bir şeyin ortaya çıktığını çok merak ediyorum. Ve çok da güzel paylaşımları vardı açıkçası. O yüzden umarım yolu açık olur. dört nokta otuz beş puanı var. Gayet iyi bir puan bence. Bu, bunu çıkar çıkmaz okurum muhtemelen. Çünkü bunu bayağı merak ediyorum. Sonra bunu da geçecek. Assistant to the Villain diye bir tane kitabımız var. üç kitaplık bir serinin ilk kitabı. Birinci kitabının puanı üç nokta doksan üç ve bu da iki bin yirmi üçte en iyi fantastik romantizme aday gösterilmiş. Çok fazla ilgimi çektiğimi söyleyemeyeceğim. Yani kapağı da normal bir kapak bence. O yüzden bunu geçiyorum. Sonrasında Adrienne Young'dan The Unmaking of June Farrow var. Adrienne Young, Fable serisinin yazarı. Bu kitabımız iki bin yirmi üçte en iyi fantastiğe aday gösterilmiş ve dört nokta yirmi dörtte puanı var. Bunun haricinde de tek kitap, seri değil ve kapağı çok güzel. Kapağının bu kadar güzel olması benim ilgimi bayağı çekti açıkçası. İçerisinde zaman yolculuğu varmış. Fantastik, gizem tarzında yine. Ben bunu okurum. Bu bayağı güzel bence. Genel olarak sevildiğini gördüm ya. Şöyle birazcık yorumları okuyayım dedim. Gerçekten sevilmiş. Bunu da alınacaklar listesine ekliyorum. Sonrasında Christina Lauren'den Tangled Up in You var. Bu bir Rapunzel Retelling'i. Ve eğer ayakkabı ayağına uyarsa mıydı ilk kitabının çevrilmiş ismi, emin değilim. O seriye ait bir kitap. dört nokta on yedi puanı var ama zaten yeni çıkmış, o yüzden. Hayır pardon, çıkmamış bile. iki bin yirmi dörtte çıkacakmış. Bizde de iki bin yirmi dörtte çıkacak. Çok ilgimi çekmedi, o yüzden geçiyorum bunu. Şimdi geldik Pukka Yayınlarına. Pukka Yayınlarından bahsedeceğiz. Öncelikle Pukka Yayınlarından Tethered and Torn diye bir tane serimiz var. beş kitaplık bir seri. Ve bu serinin kitapları geliyor. Hepsini almışlar. Hepsi geliyor. altı kitap birden. Birinci kitabımızın puanı dört nokta on bir ama popüler bir kitap değil. Puanlaması az ve doğrusu söylemek gerekirse yani bana da çok ilgi çekici bir enerji vermedi. Şans verilir mi? Elbette ki verilir. Ama çok ilgimi çektiğini söyleyemeyeceğim. Sonrasında Y K Land'den Sex Not Love diye bir tane kitabımız var. dört nokta on sekiz puanı var ve iki bin on sekizin en iyi romantik kitabına aday gösterilmiş. Bunun ismi direkt olarak bana şeyi hatırlattı. Christian Grey'in bir tane şey var ya, I don't make love, I diyor. Onu hatırlattı direkt olarak. Yani dümdüz bir smut diye varsayıyorum, bir seri değil. Okunur mu? Okunur. Ve yine Y K Land'den bir tane daha kitabımız var. O da Something Unexpected. Hatta durun bir saniye. Bir tane daha var. O da We Shouldn't. Bunların üçü de yani klasik smut kitaplar. İşte kapağında kaslı erkek koyarsın. Bir şekilde yolları kesişir. Aşık olurlar. Smut sahnelerini okursunuz. Birbirlerine gıcık olurlar falan. Klasik yani. Okunur mu? Okunur <laughs> bence. Ve sonrasında Harper L. Woods'tan What Lies of Flesh and Bone serisinin birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü geliyor. Peki dört kitaplık mı serimiz? Evet, dört kitaplık. Direkt bu seri, tüm seriyi tamamlayacaklar demek ki Pukka. Birinci kitabın puanı üç nokta altmış beş, elli bin tane de puanı var. Puanlaması var. Ve altında da uyarısı var. on sekiz yaş ve üstüymüş. Fantastik, romantik, romantik fantastik, yetişkin içerik, büyüler, periler, paranormal sahneler falan filan. Bu tarz bir kitabımız. Sonrasında Sierra Simone'dan Priced geliyor. Serinin ismi Priced serisi. Toplamda üç kitap artı bir de novellası var. Pukka dört kitabı birden almış. Yani novellayı da almış aralarına. Birinci kitabın yüz on yedi bin oylaması var. yüz on yedi bin oylamanın arasından da üç nokta altmış dört puanı var. Ben bu kitabı yurt dışında birkaç kere gördüm. Sırf o yüzden merak ediyorum. Yoksa çok fazla ilgimi çekmezdi. Romantik bir kitap ama dark mı? Hemen bakıyorum. Dark romantizm diye mi geçiyor? Evet. Full Dark Romance ve yalnızca yetişkin okurlar için. Devam ettik. Cadılar Meclisi'nin ikincisi gelecek. İsmini ne diye çevirirler bilmiyorum. Çijan diye bir yazardan Enemies diye bir kitabımız geliyor. Spor romantizmi. dört puanı var. dört nokta sıfır. Yazarın başka kitabını okudum mu diye bakacağım hemen. Hiç okumamışım. Bu yazarda da full şey var arkadaşlar. Kitap, kitabın kapağında kaslı erkekler. Tam bu modda gezen bir yazarımız. Bu kitap benim ilgimi çekmedi. Bunu geçeceğim direkt. Bir de Redemption Hill serisi var.
Redemption Hill serisinin Pukka'nın yayınladığı kapakları çok güzel. Ama Goodreads sitesindeki kapakları korkunç kötü yani. Çok kötü. Birinci kitabın puanı üç nokta doksan dokuz ve tür olarak da romance, dark romance'e de giriyor sanırım birazcık. İlgimi çekti mi? Hiç ilgimi çekmedi. Yani asla gram ilgimi çekmedi. Muhtemelen sadece Pukka'nın kapaklarını görseydim birazcık ilgimi çekerdi ama şu görüntüyü gördükten sonra ıı, direkt geçiyorum bu yüzden. Sonrasında Carolina Comet serisinin üçüncü kitabından sonrakiler var Pukka'nın bu seneki planlamalarında. Birinci kitap Gizli Vuruş. Okudum, beğenmiştim onu. İkinci kitapta Kör Atış. O da burada. Bunu daha okumadım ama okuyacağım yakın zamanda. Çünkü akıp gidiyor zaten bu tarz kitaplar. Tam çerezlik yani. Bunun devamı gelecek. Bu seriyi tamamen tamamlayacağım bu arada. Hepsini okuyacağım. Sarıyor çünkü. Ve böylece Pukka yayınlarını da bitiriyoruz. Hayır pardon, bitirmiyoruz. Bitirmedik. Sonrasında Greatest Love serisi var. Greatest Love serisinin birinci, ikinci, üçüncü kitabını okuyacağız. Bu da spor romantizmi, hokey romantizmi şeklinde. üç kitaplık bir seri zaten. üç kitabı da almışız. Bu sene içerisinde sanırım hepsini okuyabileceğiz. Bu arada ilk kitabın puanı üç nokta doksan altı, on dört bin de puanlama sayısı var. Sonrasında Star-Crossed Lovers serisi var. Birinci kitap The Choice. Birinci kitabın dört nokta otuz sekiz puanı var ama sadece yedi bin puan içerisinden bu. yedi bin kişi değerlendirmiş yani. O yüzden bu kitapla ilgili birazcık bile beklentim yok. Bu da Dark Romance ve birazcık sanırım zorbalık da işin içinde. Yine artı on sekiz tamamen. Yani çıktığı zaman okurum ama çok da bir şey beklemiyorum doğrusunu söylemek gerekirse. Pukka yayınlarından yine devam ediyoruz. Willow Creek serisi kaç kitaptan oluşuyor? dört kitaptan oluşuyor. dört kitabını da Pukka bu sene bizimle buluşturacak. Bunların kapaklarını çok beğendim. Yine çok fazla okunmaları yok. Yani çok popüler kitaplar değiller. Tür olarak direkt romantizm diye değerlendirmişler. Yani spor romantizmi falan yazmıyor. Kasaba romantizmi olabilir bu arada. Öyle bir enerji aldım. Geçiyorum bunu da. Ay ben bunu çok merak ediyorum. Clay Canyon serisi. Böyle mi okunur emin değilim. Hemen bakalım.
Plekanian.
Clay Canyon diye okunuyormuş. Ne anlama geldiğini bilmiyorum. yedi kitaplık bir seri var karşımızda. Uzaylılar var arkadaşlar. Uzaylı romantizmi okuyacağız. Fantastik romantizm, bilim kurgu romantizm. Her şey serinin içerisinde var. Ama şu uzaylı romantizmi bence birazcık geride kaldı. Yani benim zamanımda, benim ergenliğimde Lux serisi vardı. Jennifer L. Armentrout'tan ve ben o seriyi çok seviyordum. Obsidian, Onyx falan. Çok cringe'ti ama bir yandan da çok güzel besliyordu beni. O cringe, o çerezlik enerjisine bayılıyordum. Bu da bu tarz bir şey bence ama yani o zaman hoşuma giden bir serinin konseptini şu anda sever miyim emin değilim. Muhtemelen sevmeyeceğim. Yine de okuyacak mıyız? Elbette okuyacağız. Ancak umarım kitaplar basılırken kapağında bu kaslı abilerle basılmaz. Çünkü çok kötü gözüküyor. Yani renkleri kalsın, abileri oradan çıkaralım. Yine bir Dark Romance serisi geliyor. Dolar serisi Pepper Winters'tan. Birinci kitap dört nokta on altı puana sahip ama on beş bin değerlendirmesi var. O yüzden bunu da geçiyor. Oo, B D S M diyor. B D S M, gerilim, zorbalık, şiddet. Aa, hiç ilgimi çekmedi. Dark Romance'ler normalde ilgimi çeker ama bu çekmedi. Bunu geçeceğim.
Tamam, son olarak da İndigo kitabının açıkladığı üç tane kitap var. Bunlara bakacağız. Bir tanesi Gölgenin Öpücüğü Rebecca L. Garcia'dan. Sanıyorum ki bu da... Aa, yanıldım. Feyler vardır diye düşünmüştüm. Feyler yok. Vampirler var arkadaşlar. Ben vampir kitaplarını son zamanlarda sevmiyorum. Çok fazla ilgimi çekmiyor, biliyorsunuzdur. üç nokta yetmiş üçte puanı var ama oylaması neredeyse yok sayılır. Bu nedenle bunu direkt olarak geçiyorum. Michelle Quach'tan Buraya Sevilmek için Gelmedim. üç nokta altmış sekiz puanı var. Bunun kapağı benim çok hoşuma gitti. Bence çok tatlı duruyor. Feminizm ve genç yetişkin romantizm tarzında bir kitap. Yani genç yetişkin demek on iki on üç yaş ve üstü demek. Normalde bu kitap çok fazla ilgimi çekmemişti ama Beyza'nın beğendiği bir kitapmış. Bu nedenle ben de merak ettim. Bunu okurum kesinlikle. Bir de Arlo Finch'in üçüncü kitabı geliyor. Ben ilk kitabı okumuş sevmiştim. Böyle Percy Jackson enerjisi vermişti bana birazcık. İkinci kitabı okumadım. Üçüncü kitap çıkınca artık seriyi tamamlar. O şekilde veda ederim. Ve bu videomuz da bu kadardı. Siz bu kitapların arasından en fazla hangilerini merak ettiniz? En fazla hangileri ilginizi çekti? Lütfen aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun haricinde artık bu seriye veda ediyoruz bu arada. Devamını çekmeyeceğim. Ama evet de yeni videolarda görüşürüz. İzninizle kapanışa geçiyorum. Lütfen beni Instagram, TikTok ve web hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Üç yerde ismim Adora Yağmur. Eğer kitabımı almak isterseniz aşağıdaki linklerden temin edebilirsiniz. Bunun yanında kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açarsanız da çok mutlu olurum. Her cuma, cumartesi, pazar yeni bir videoyla on yedi sıfır sıfırda sizlerleyim. Hepinizi kocaman kocaman çok seviyorum. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere.